Artık çıkmıyorum istiklale. Sabahları Fatma Hanım uyandırıyor. Helva, ekmek, çay. Bana onlar bakıyor. Odanın hali perişan, ben perişan. Kimse yok işime karışan. Ara sıra balkona çıkıyorum. Fesleğenler kuruduğunda ocaktı. Ben baharı bekliyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir umudum var hala.
Feslihanlar?
Fesleğenler.
Fesleğenler nereye çıkacak?
Ebenin ama. <laughs> Ulan sıçtım Batur bir şiir ama. Fesleğen diyor. Neslihan. Kapalı.
<laughs> Fesleğen, az baştan oku lan, çok güzel bir şiir.
Artık çıkmıyorum istiklale. Sabahları Fatma Hanım uyandırıyor. Helva, ekmek, çay. Bana onlar bakıyor. Odanın hali perişan, ben perişan, kimse yok işime karışan. Ara sıra balkona çıkıyorum. Fesleğenler kuruduğunda ocaktı. Ben baharı bekliyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir umudum var hala. Gözüm şişelere takılıyor. Becerebilseydim ne hala. Bugünlerde böyleyim ben. Yas denen şiirdeyim. Bir köşede gülüşüm var, sırtımda kanlı bıçağım. Hiçbir zaman duymayacağım, duysan da anlayamayacağım bir çığlıkta sana haykırıyorum. Budur.